Merhaba arkadaşlar, ben Ünal. Bugün 7 Temmuz 2024 Pazar. Bugün size Bursa Gölyazı'yı tanıtacağım. Öncelikli olarak buraya üniversite istasyonundan 5G otobüs var arkadaşlar. Uludağ Üniversitesi tren istasyonundan 5G otobüsle geliniyor. Oradan 5G'ye bindikten sonra istasyondan 20 dakikada buraya geliyorsunuz. Burasının etrafı görmüş olduğunuz gibi ada şeklinde göl. Tekneler var. Burada. Her yerde tekne var. Yani her gölde böyle tekne göremezsiniz. Manzarası çok güzel. Üç tarafı da gölle çevrili. Büyük bir göl alanı var burada. Ailenizle birlikte gelebileceğiniz çok güzel bir yer. Balık restoranları var. Lokantaları var. Günlük olarak taze balık yiyebilirsiniz burada. Gözleme var. Çayla gözleme burada yine var. Burada aç kalmazsınız. Yani burada ailenizle birlikte oturabileceğiniz güzel kafeler var. Arkadaşlar. Tekne turları da var. Gölün etrafında gezebileceğiniz. Tekne turu 400 TL arkadaşlar. 4 kişi binseniz de 400. 1 kişi binseniz de 400 TL. Yarım saat sürüyormuş tekne turu. Tekne turu 400 TL arkadaşlar. Tekne kiralayabiliyorsunuz. Bisiklet kiralayabiliyorsunuz. Şurası Gölyazı'nın merkezi. Burada kiralık bisiklet de var arkadaşlar. Bisiklet de kiralayabiliyorsunuz. Merkezde bisiklet kiralanıyor. Şu anda Gölyazı'nın merkezini görüyorsunuz videoda. Evet arkadaşlar, burada çok sayıda böyle tekne var. Sabah erken saatlerde burada yaşayanlar balık avına çıkıyorlar. Saat 10'da da mezat yapılıyor. Sabah erken saatlerde avlanan balıklar saat 10'da mezatta satılıyor taze olaraktan. Bu teknenin hakkında ustaya sordum. Tekneler 6-7 metre boyundaymış. 500 kilogram ağırlığındaymış. 1,5 metre eni var. 1 metrede yüksekliği varmış arkadaşlar teknenin. 1 metre yüksekliği var. 1,5 metre eni var. 6-7 metrede boyu varmış. 500 kilogramda boş ağırlığı varmış teknelerin. Öğrendiğim kadarıyla tekne hakkında. Burada karabatak leylek var.
Evet arkadaşlar, kuşlar var burada gölde. Karabatak, leylek, ördek var yani gölde. Göl büyük. Gerçekten Bursa'nın yani en büyük göllerinden bir tanesi burası. Mesela daha Yenice Göleti'nden daha büyük. Manzarası çok güzel. Ailenizle birlikte gelmeyi tavsiye ederim. Üniversite istasyonundan buraya Bursa kart geçerli, abonman kart geçerli. Kısaca size tanıtayım dedim arkadaşlar. Fiyatlar normal, pahalı değil burada. Akşam saat son otobüs Bursa merkezi 9'daymış. Onu da öğrendim. Gezmek için çok güzel bir yer. Bir gün ailenizle birlikte buraya gelip eğlenebilirsiniz. Tavsiye ederim. Şu an Adana tamamını çekemiyorum videoya. Çünkü gezmem gerekiyor. Gezerek video çekme imkanım yok. Şu anda merkezden video çekiyorum, yayın yapıyorum. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. İyi günler diliyorum.